Arkadaşlar bugün sizlerle bunları bakacağız. Neymiş bunlar? Hemen bakalım. İçlerine bakalım. Önce küçükten küçüğe doğru gidelim. Kitaplara bakalım. Ha, bu.
Bunun içine odayı açacağız.
Bu kaç TL'ymiş İbrahimovic. Bakalım hemen İbrahimoviç'e. 50 lira İbrahimovic. Harry Kane'e bakalım. Bu da 50 TL. Bu 60 TL arkadaşlar. Ahududulu kokulu masallar diyor. Harry Kane'de böyle şeyler var. Böyle poster var arkadaşlar. Açalım hemen. Böyle poster var. Benim adım Harry Kane. Bunu hemen şu kenara koyalım. Kitapları da koyalım. Şöyle. Şimdi bu Asel'in oyuncağını açalım. Nereden açılıyor bu bakalım.
Hayır, ben açayım.
Tamam, sen açacaksın.
Hayır.
Aç şuradan Asel.
Tamam.
Dur şöyle kameraya göster.
Dur. Bir şey.
Ha dur bir dur tamam.
Ha.
Şuradan tutacağız. Yavaş yavaş yapacağım.
Şuradan tuttum.
Ha.
Tamam.
Arkadaş dur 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 bir dur. Arkadaşlar böyle bir oyuncak bu nasıl açılıyor?
Dur açayım.
Ha. Bu kumandalı böyle uzaktan kumandalı geri ileri yapıyor, sağ sol yapıyor.
Açayım dur.
Nasıl?
Heh, açıyorum.
Dur tamam dur dur dur. Dur bir dur.
Hayır Çınar, açacağım ben.
Tamam açmayacağız. Böyle bir şey bu da.
Ha. Bu da böyle bir şey.
Bu da ağaç adam. Marvel'dan. Bunu şöyle. Buna ne? Nasıl? Ah.
Bunun da ben
Tamam. Dur.
Çınar açıyorum ben.
Tamam aç şu kenarda.
Tamam.
Bu da
Bunun açıyor.
tamam.
Ay bunu.
Açılmıyor. Açılmıyor.
Dayı açamıyor bu.
Bu ne? Bu ne? Bıçak.
Bıçak.
Ha, şunu aç.
Dikkat edelim.
Dayı bunu açar mısın? Açayım.
Kardeşinin gözüne de dikkat et.
Şöyle
Hı.
açtık bunu da.
Dur Asel.
Mesela şöyle
Dayı bıçak çıkmıyor.
çıkartalım. Ha. Bunu da keseceğiz.
Tamam, bu böyle. Dur. Şey ediyor.
Ha. Bu kolu da. Tamam. Bu da böyle bir şey. Ağaç adam.
Öyle.
Böyle.
İsterseniz bunun yapbozunu da alacağız arkadaşlar. Kaç bir 10 beğeni gelirse bunun Legosunu alacağız. Onu da yapacağız. Bunu açacağız. Heh, tamam. Bu da böyle bir şey. Küçük bir şey bu da.
Gel.
Böyle bir şey esniyor böyle.
Bu da benim babam.
Bu 400 TL arkadaşlar. Böyle bir şey 400 TL. Bu da 150 TL öyle bir şeydi.
Bak. Açıyorum.
Evet.
Açıyorum.
Burada da bitti. Şimdi şunun paketine koyalım arkadaşlar. İsterseniz bundan bir tane daha alacağım. Yapıştıracağım şöyle. Daha bakın şu duvara bakın arkadaşlar. Bak yapışacak galiba. Hoppa. Çok güzel yapıştı. Demek ki orijinalmiş.
Çınar'a ben de.
Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.